Adana Yüreğir Göberen köyünde Rıdvan Gün çiftçi arkadaşın salatalık tarlasında yaptığımız uygulamaların karşılığını görmek için araziye geldik. Rıdvan, bereketli olsun.
Buyur abi.
Selam aleyküm.
Sağ ol abi. Aleykümselam.
Nasılsın?
Çok şükür abi. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Babacan, burası kaç dönüm tarla?
20 dönüm civarı abi.
20 dönüm civarı.
Evet.
Göberen köyünde salatalıkçı, iyi bir çiftçisin.
Evet. Daha yeni diyelim.
Eyvallah. Bizi kaç gün oldu? Bir hafta mı oldu? 10 gün mü oldu? Ne kadar?
10 gün 15 gün civarı.
15 gün civarı. Sen
Evet abi.
buradan salatalık tarlasında bizim yanımıza geldiğinde salatalık ne durumdaydı?
Abi bu fide ekilişim Alator cinsi.
Evet. Evet.
Ektim 10 gün 15 gün hemen hemen, yani 10 gün çalışmadı. Aynı şekil kaldı.
Sizin dilinizle kilitlenmişti yani.
Yani kilitlenmiş çalışmadı. Aynı şekil kaldı.
Evet.
Gidiyorsa da çok az gidiyordu.
Evet.
Senden aldığım gübreleri, ilaçları verdikten sonra harekete geçti.
Yani aldıkların Golden S'ti.
Golden S,
Bir de tabandan Asfogold verdik.
Asfagold vardı.
Bir de yapraktan AgroLife Asfogold uyguladın.
Aynen.
Bir hafta 10 gün içinde şu anki değişim nasıl?
Çok güzel abi maşallah.
Şöyle bir bakalım.
Yani bir bakalım abi. Eğer bu üstündeki tutkunların hepsini büyütürse inşallah.
Salatalık şu anda aşağı yukarı 3-4 güne de toplayacaksın.
Aynen abi 5 güne falan kısmet olursa parlatmaya başladı artık.
Allah izin verirse. Bak şu anda arkadaşlar bakın boğum araları, çiçeklenmeler süper.
Süper. Buyur abi. İlk mahsulümüzde sen ye.
İlk salatalığı biz yiyeceğiz.
İnşallah kısmet olursa.
Allah razı olsun, bereketli olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi buradan bakın arkadaşlar. Bakın bitki şöyle kökten baktığımız zaman kökten mükemmel bir çiçek. Bu şu anda gelişim nasıl?
Çok güzel abi.
Bir de sana özellikle bak Asfogold uyguladığımızda arkadaşlar hemen yukarıdan sakal kökler başlamış.
Kökler hep.
Yani bitki çok güzel, güçlü bir şekilde çalıştığının ifadesidir. Burada kök çürüklüğüyle de ilgili herhangi bir ürün uygulatmadık.
Aynen.
Bitkinin köklendiriciyle alakalı herhangi bir organik madde vesaire bir şey de uygulatmadık. Şu anda harika. Bakın çiçekler çok güçlü. Döl boğma ile ilgili şu anda da bir sıkıntı yok. Tabi bu arada biz size özellikle salatalıkta söylediğim gübreleri de periyodik olarak uygulayacaksın Rıdvan.
İnşallah abi.
Çünkü buradan iyi bir tonaj, bir kalite kaldıracağız. Allah nasip ederse.
İnşallah abi kısmet olursa.
Çünkü önümüzdeki yıl karpuzu var, kavunu var, fasulyesi var sizin bu bölgede.
Evet.
Bu arada bizi kim senden tanıştırdı? Nereden gördün sen?
Ben seni abi internet üzerinden gördüm videolarını.
Evet.
Daha sonra zaten bizim köyde birkaç abilerimizle, amcalarımızla falan tanışmışsın.
Ha, geçen yıl burada İbat vardı.
Onlarla evet, evet.
Onun karpuzlarında da uygulamalar yapmıştı.
Evet abi.
O da çok memnun. O da şu an salatalıklarına kullanıyor zaten.
Aynen. Karpuzuna, salatalığına kullanıyor.
Eyvallah babacan.
Kısmet olursa karpuzumuza da bundan sonra ektiğimiz mahsulleri abi seninle çalışmaya devam sıfırdan.
İnşallah. Hayırlısıyla inşallah.
Ben buraya sıfırdan seninle başladım abi.
Eyvallah. Allah muvaffak etsin kardeşim.
Allah utandırmasın inşallah.
Amin, amin. Şimdikten bereketli olsun. İyi bir satış fiyatları nasip etsin Rabbim.
Amin. Amin abim, amin. Cümlemizin Allah tüm çiftçilerin emeğini boşa çıkarmasın inşallah.
Eyvallah. Kolay gelsin kardeşim.
Allah.